Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz tavuk bitleri. Tavuklar üzerinde 3 tip bit mevcuttur arkadaşlar. Baş biti, vücut biti, kanat biti diye yaşadığı bölgeye göre ayırabiliriz bunları. Baş biti çoğaldığı zaman hayvanı çok rahatsız eder. Hayvan yem yiyemez, uyuyamaz, durgunlaşır, verim azalır. Yani rahatsız edici bir bittir. Kanat biti ise çok küçüktür. İnce tüyleri yerler. Sarı renkli, esmer, yeşilimsi bitlerdir. Fazla rahatsızlık vermezler. En yaygın ve en önemli olan bit ise kırmızı tavuk biti denendir arkadaşlar. Kümeslerde, güvercinlerde çok bol görülür. Armut biçiminde siyah kırmızı renktedir. Genç kanatları çok severler. Hayvanı müthiş rahatsız ederler. Genç hayvanlara bulaşırlarsa, yani büyük bir bit grubu ortalama 8-10 günde genç bir hayvanı öldürebilirler. Videoda göründüğü üzere bu kanat, baş ve kırmızı bit denenler burada karışık bir şekilde görünüyor. Dikkatli incelerseniz kırmızı olanlar kırmızı bit. Çok ince küçük böyle kılcal bitler var, bakın şu anda görüyorsunuz. Bunlar kanat biti denenler. Biraz daha irileri baş bitidir. Genelde gece ortaya çıkarlar. Gece biti de falan denilebiliyor bunlara. Gördüğünüz gibi kırmızı olanlar kırmızı bitler. Bunlar nasıl bu kadar çok çoğalıyor ona gelelim. Bunlar yumurtlayarak ürerler arkadaşlar. Ortalama şu gördüğünüz bir tane bit, bakın bir tane bit ortalama günde 100 yumurta bırakıyor. Bu bıraktığı 100 yumurta 7 gün içinde kuluçkasını tamamlayıp bit oluyor. Çıkan bit 7 gün içinde olgunluğa erişiyor ve o da yumurta bırakmaya başlıyor. Ya bu şekilde çok aşırı şekilde üremeye başlıyorlar arkadaşlar. Yani aşağı yukarı bir 5-10 bit gelse kümesinize ortalama bir hafta içinde yani kümesinizi komple sarabilir, yani öyle söyleyeyim size. Ve bu bitler açlığa çok dayanıklı. Tavuk biti kan emmeden 5-6 ay yaşayabiliyor arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? 5-6 ay kan emmeden bit yaşayabiliyor. Peki bunlara karşı ne gibi önlemler alacağız? Hemen onlara değinelim. 3 tane altın kuralımız var bitlerle mücadelede.
En önemlisi kümes temizliği. Hayvanımızın yaşam alanı temiz olacak arkadaşlar. Kümes temizliğimiz çok önemli. İkincisi, eğer sağlayabiliyorsanız hayvana doğal ortam sağlayıp toprak banyosu yapmasına imkan sağlayacaksınız. Yani hayvanlar toprak banyosu, hani küllenerek, topraklanarak kendi bitlerini kendi temizleyebilecek kapasiteye sahip hayvanlar yani tavuklarımız. En son çaremiz ve en etkili çaremiz tabii ki ilaçlama. Bu ilaçlar ulaşılması zor bir şey de değil arkadaşlar. Herhangi bir eczaneye veya veteriner hekime gittiğinizde kolaylıkla ulaşabileceğiniz ilaçlar. Sorarsınız ilaçları almadan önce nasıl uygulamanız gerektiğiyle ilgili bilgilerinizi veteriner hekiminizden veya eczanenizden alırsınız. O şekilde uygulamanızı yaparsınız. Umarım bit diye bir sorunuz olmaz arkadaşlar. Bu ilaçları hiç kullanmak zorunda kalmazsınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Önerilerinizi ve düşüncelerinizi, sorularınızı yorumlar kısmına bekliyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar.